Tamam.
Herkese merhaba, ben Yusuf Eren. Bugün sizlerle Hexxit uzun bir serinin başlangıcı bölüm 2. Ne yapacağız bu bölümde? Şuraya ayrı bir Tinkers TC yeri açacağız. Mod yeri. Gene geniş bir mod. Nasıl geniş derseniz ya bir sürü şey oluyor. Mesela büyük fırını var. Büyük fırını var. Şu Part Builder, Tool Station, Stencil Table var. Tolga da yanımda. Şu an nickname'ini görüyoruz.
Oha, nasıl görüyorsun lan?
Bilmiyorum. Çok uzak değilsin.
Ha, ben de seninkini gördüm. Böyle lak diye önüme çıktı. Arkadaşlar bu arada teknik bir hata oldu sanırım. Bir arızadan dolayı şey yapamıyoruz.
Aynen. Pat pat.
Benim videolar 10 dakika olunca kapanıyor. Bu sorunu aslında düzeltmiştik ama sanırım bilgisayarla ilgili bir şey.
Aynen kanka. Crack bozulmuş olabilir. Crack.
Evet, öyle olabilir.
Zaten crack bozulmuştur, evet.
Yaptığımız crack bozulmuş olabilir.
Chest.
Ben dışarı geliyorum. Pampa.
Tamam baba.
Selam pampa.
Bunları nasıl olduğunu.
Allah. Düşeceğim sandım, tamam bir şey olmadı.
Kanka şey de yapalım mı? <clears throat> Direkt Tool Station muydu bu? Pattern Chest neydi?
Allah.
Pattern.
<gasps> Yukarı git. Yukarı git.
Ayrıca bir modları anlatan ayrı şeyler yapabiliriz. Kesinlikle. Değil mi Tolga?
O da olabilir. Ayrı video diyorsun değil mi?
Aynen. Aynen. Anlatma yani. Direkt anlatım.
Abi hay. Lan. Suyun altında redstone var arkadaşlar. Ben size söylemiştim. Kendi single player videomda kömür çıkabilir diye. Daha yüklemedim onu YouTube'a ama. Abi bir çıkamıyorum. Deli olacağım.
Kanka bir tane şey var.
Suyu kapattım.
Onu yapayım mı? Bunda var.
Neymiş o bakalım?
Ya böyle hem kürek hem balta.
Ha, mod değil mi?
Aynen. Modda işte.
Ha, onu biliyorum, onu biliyorum. Heh, kapan. Lanet. Lan. Heh. Lapis buldum, lapis buldum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Bu arada arkadaşlar 1.8.1'de büyü lapisle yapılıyor şeklinde bir muhabbet var.
Oldu.
Buna da Yusuf açıklık getirecek.
Efendim?
1.8.1'de büyü lapisle yapılıyor diye bir muhabbet var.
Büyü lapisle.
Buna bir açık... Evet, büyü lapisle yapılıyor diye buna bir açıklık getireceksin Yusuf.
<laughs> Nereden biliyorum oğlum? <laughs> Mesela
Merhaba arkadaşlar. Hexxit'te tekrar birlikteyiz. Bu 10 dakikalık videoları birleştirebilirim. Ya da Hexxit bölüm 1 part 1 part 2 de yapabilirim.
birleşmez.
Hexxit bölüm 1 2 de yapabilirim. Bence 1 2 yapayım abi.
Fark etmez.
Sonuçta sona kadar gider, part şey olmaz. 2'ye geçemeyiz. Geçemem. Evet, öyle yapayım. Arkadaşlar bir
Kanka bir tane pickaxe yapacağım. Hatta ondan birkaç tane yapabilirim. Çok güzel olacak. Böyle altı taş olursa üstü ne?
bana da yap, bana da yap.
Bilmiyorum, yeterse malzeme ki yetecek gibi görünüyor.
Bana da yap, bana da.
Üstü kupuru.
Abi bu cobblestone'ları ben şuradan yok edeceğim ya.
Altı. Ortası taş. Bu var zaten.
Ha.
Şurası ve tahta olsun.
Çakılları da yok edeyim abi. Dep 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 dep. Lapsleri yok mu edeyim, sana mı vereyim?
Ver ya. Gereksizleri.
Ha, gereksizleri sana veriyorum. <laughs>
<laughs> Gereksiz ben falan.
Estağfurullah, öyle bir şey yok.
<laughs>
Arkadaşımı savunuyorum. Ne kadar tatlı bir kankayım değil mi? <laughs>
Çok. <laughs>
Çok tatlıyım, çok tatlı, çok tatlı. Ne kadar tatlı biriyim, ne kadar tatlı. Ne kadar tatlı, ne kadar güzel. Yusuf bura nere abi?
Ayrı alan işte dedim ya. Elleme oğlum onu.
Sen kazma mı yapacaksın?
Evet.
Kazma mı yapacaksın sen ha?
Evet, kazma yapacağım lan. Ne oldu, ne oldu?
Kapı koyayım mı buraya kapı?
Goya. Goy be ya.
Bak çok şekil şukul bir kapı koyacağım kanka. Al.
Pickaxe'imizi yapıyoruz.
Kalpten dışarıya bakıyorsun kanka, kapıya bak.
He?
Kapıya bak, kapıya bak, kalpten şakıl şakıl.
Stone bond var ya sadece.
Abi bir şey soracağım. Bana da pickaxe yapar mısın?
Al.
Tövbe bismillah.
Stone bond var. Full taş pickaxe.
Vay canına.
Kanka bendekine bak.
Bu ne işe yarıyor?
Bendekine bak.
Peki bunu nasıl yapıyoruz Yusuf?
He? Bendekine bak.
Sen ya. Ben istediğimde sen yap bana at, tamam mı kanka?
Ok. Bendekine bak yalnız, süper.
Abi kaçıncı falan.
Şunu koyma.
Kömürüm var ama kömürle eritmeyeceğim. İstemiyorum, istemiyorum. Ben şuralara cam döşeyim abi. Oo, boş yere koydum, yanlış tuşa bastım. Boş yere koydum.
İyi pok yedin. <laughs> Vallahi. Allah kazmıyor la. Pickaxe'ini yemişim.
Yemişem, yememişem. Abi bu sadece taş olunca ne oluyor ki yani şimdi yani? Ne özelliği var yani?
Stone Bond. Bond ne demek?
Daha mı hızlı kazıyor yani?
Bond ne demek?
Bond mu?
Bond.
Abi benim bildiğim Bond James Bond yani. <laughs>
Hayır, bond.
I don't know kanka. Yusuf şu crafting table'a bak. Bende.
Mantığına.
Var mı?
Mantığına.
Ben mi yaptım abi, Allah Allah.
Yok anam falan.
Şunu şöyle.
Gravel'ı koyduğum yer öyle bir yer ki böyle bir yer yok falan.
Lan abi ne diyorsun ya? Allah! Ödüm patladı.
Kapıyı aç. Değil.
Abi bu zombiler nereden geliyor ya? Ses wow, yapıp duruyor. Benim videolarım 10 dakikalık olsun ya. Daha iyi.
Aynen, benimkiler de 20.
Hemen hızlı yüklerim. Videoya kapışırsınız. Hihi.
Benimkiler uzun yüklenebilir ha, uzun sürede.
Ok.
Ok GG. Ok GG.
Abi o GG deyip duruyorum. Ne işe yarayacak diyeceğim şimdi.
Aynen lan, doğru. Saçmalıyorum işte.
Nereden gördün sen onu?
GG easy.
Ha, o good game demek abi.
Ya what the fuck?
Yani ben öyle biliyorum. Ben öyle biliyorum. Ben böyle biliyorum.
Güle güle ezik değil mi?
Allah.
Ya boş ver. Ben koyun ya of. <laughs> Bekle.
Nereye yazarsan yemin ederim serverdan atmam, tamam boşver. Altın taşla kazılmıyordu değil mi kanka? Yusuf!
He bak.
Senin bana verdiğin sadece taş kazmayla altını kazsam çıkar mı?
Benim ne?
Altın kazsam çıkar mı senin bana verdiğin sadece taşla?
Ne? Tekrar söyle, anlamadım.
Ondan bir şey yok.
Babaannen. Babanan. Baban.
Tamam.
Ne kadar tatsız, kırılmıyor, ne kadar tatsız.
Arkadaşlar odama bir sus bir
<laughs>
odama bir giriş oldu. Ben de durdurmak için yanlış düğmeye bastım. Onun için bir dahaki bölüme geçiş yapmış olduk. Kusura bakmayın. Kusura kusura. Yusuf bak abi koyun bul bana. Koyun bul bana.
Hayır tabii ki de.
Bana koyun bul. Bana koyun bul.
Dediğin doğru değil. Öyle bir şey de olmaz.
Diyorum ki bana koyun bul. Koyun koyun. Bana koyun bul koyun.
Ne yapacaksın lan?
Yatak.
<laughs> Koyunla mı yatacaksın?
Bana koyun bul. Koyun koyun. Ne?
Koyunla mı yatacaksın?
Evet arkadaşlar görüyorsunuz böyle bir abazayla Minecraft Hexxit çekiyorum.
<laughs>
Ne kadar? Oha sırtımda da kılıç var, elimde de var. Böyle bir hatası var Hexxit'in işte.
İşte biz Türkler.
Allah!
Belanı versin. La la bug yaptım, bug yaptım. <laughs> Kanka.
Abi!
Al işte bak.
Koyun arıyorum, bir türlü koyun yok ya abi. Koyun yok ya, bana koyun verin ya.
Ben de koyun arıyorum la.
Bana koyun ver, koyun ver.
Ben de koyun arıyorum oğlum. Ne diyorsun lan sen? Sen aç kas.
Abi git ya.
Ya ben ne kadar malım biliyor musun?
Çok. Bayağı abi.
Aynen. Abi.
Abi ben şulara alışamadım. Videoyu durdurmak için F11'e mi basıyoruz?
<laughs> Orada ne yazıyorsa o. Durak başlat.
Lanet olsun. Hep unutuyorum. Her seferinde anlatıyorum.
Ben de yanlışlıkla kapatıyorum mesela. Başlat, başlat ve durdur yazıyor ya. O hangi tuş?
Sen benle ben de bazen yanlışlıkla kapatıyorum mesela dedin ya.
He.
Aklıma şey geldi. Ben mesela o geldi.
Aferin sana.
Oha dışarıda mavi rengi kazmaya giderken demir buldum.
La kaç? 293 metre var eve.
Abi bir taneymiş. Aa ben yine onu koymadım değil mi? Bak bak aklıma geldi şimdi. Allah'ım Allah'ım yine koymadım.
Oğlum 250 metre var eve.
Ben o şeyi koymayı gene unuttum abi.
Oha. Emerald Shard çıktı lan.
Aynen.
Ben mesela. Uçarım mesela. Yine de ya.
Ya he he. <laughs> Oğlum telif hakkı yersin lan.
Neyse boş ver.
Kendini de ben de telif hakkı yerim.
Abi o şarkı aklıma geldi dedim sadece. Şarkının adını söyledim.
Arsız bela. Athena.
Tamam boş ver. <laughs>
Telif hakkı yemeyelim. <laughs>
Ya abi yemeyiz. O şarkı aklıma geldi dedim. Şarkıyı mı söyledim Allah Allah.
Evet ben mesela diyen ben miydim?
Şarkının adını bilmediğim için öyle dedim.
Ha tamam. Arsız görünür. Athena. Athena.
Ben mesela olan şarkı aklıma geldi. Oha bu ne lan?
Sen mesela koşarsın mesela arabaya binemiyorsun.
Oha taş
Biniyorsun.
taş gördüm. Ondan sonra bu ne diye aşağı indiğimde evi bulmuş olduğumu fark ettim.
<laughs>
Çok gizli bir evimiz var değil mi? Ne kadar tatlı, ne kadar güzel.
81, 80 metre, 75 metre. Oha.
Ben eve vardım.
Hexikal esans. Bir esans buldum lan. Abi! Of ya. Beleşten esans geldi lan.
Bir tane kazma yapacağım şimdi. Çok şekil şukul bir şey olacak bu.
Şaklı şukulu fazla.
Cakulu cukulu. 21 tane demirim var. Ne kadar tatlı, ne kadar güzel.
Ya bu nasıl bir akıllılıktır ya.
Abi olmadı. Copper ingotla demir ya işte kazma yapmaya çalıştım olmadı.
Nerede yapıyorsun?
Crafting table'da.
Ev neredesin?
Evdeyim.
Ben seni göremiyorum. Lag lag ananın. La ev. Ya daha 147 3 metre var. Ya daha 144 metre var.
Tamam ben ayarladım.
Robert Tree falan mı ya? Neden canım? Ben de neden?
Sen elindeki turuncu kazmayı Copper ingotla yapmadın mı?
O öyle yapılmıyor yavrum. Sen ver bana Cooper'ları falan yapayım. Benim chest'imden aldın değil mi?
Ha? Hayır yeminle almadım. Videoyu YouTube'dan izlersin.
Hop.
Ha salakım. Abi ben bu üstü kapatmaya kararlıyım var ya kapatacağım. Yaratık iniyor aradan. Dit dit.
İniyor.
İniyor, iniyor, hiç durmuyor, iniyor.
Ya sağdan soldan vuruyorlar bana.
Ne diyorsun be?
Heh, tamam. Allah bismillah.
Ne oluyor oğlum?
Kaç oğlum, iskeleton var.
İskeleton mu?
İskeleton.
Nerede? İçeri gir, içeri gir.
Bekle.
Girmezsen girme be sılık şey.
Öf, sana ne bir salak şey.
Hadi abi içeri gir.
Bekle, videoya bakacağım. Geldim arkadaşlar. Lag'dayım.
Ha vay. O zaman canın niye gidiyor değil mi şimdi, böyle mantıklı bir soru.
Lag'dayım. Kanka Hexical Essence var.
Kanka benim bir kalp canım var, içeri geliyor, gelmiyorsan gelme, bana ne yani.
Hexical... Lan! Lan ne vuruyorsun?
İçeri gel. Onu önceden denemiştim, içeri gir diye anca mı geldi?
İki canın var lan senin. <laughs> Sen mesela. Ustasın mesela.
Pişmiş tavukları alıp yiyebilir miyim?
Hayır.
Zaten benim etim var. <laughs> Tavuğu nereden buldun?
Ha? Tavuk kestim. <laughs>
Al kanka, Cooper kazma yap bana.
Oo. What the fuck?
Ama bana vermezsen seni öldürürüm. Yani o Minecraft'ı öldürürüm. PvP açık. PvP evet. PvP'miz açıktır arkadaşlar.
Kanka 6 3 tane mi yapayım sana? 3 tane verdin ya Cooper.
3 tane, bir taneyle mi oluyor?
Kaç tane yapayım?
Vay anasını. 3 tane yap o zaman. Yapabildiğin kadar yap.
2.
Harca gitsin. Koy ver gitsin.
Koy ver kendine. Dürüt düt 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 düt.
Azma Yusuf. Yusuf azma. Ben şu pirzolalımı yiyeyim de oh pirzola. Oh. Sülalem rahat pampa.
<laughs>
Canım dalıyor. Canım dalıyor. Ne kadar tatlı, ne kadar güzel canım dalıyor. Şunu şöyle alalım. Şunu şöyle yapalım.
Ha.
Mantarları içeri koyalım. Rengi içeri koyalım. Tövbe tövbe, ne yapıyorsun oğlum?
İyiyim sen.
Ben mesela diyesim geldi var ya sen öyle gülünce. Neden öyle diyesim geldi bilmiyorum ama. Allah! Ödüm patladı lan. Neredesin lan?
Al.
Erkek sen çık ortaya.
Ne?
Anam buradaymış. Kaç kaç kaç.
Al.
Kazma ver kazma. Cooper arttı mı lan?
3 tane Cooper verdin. 6 tane bende vardı.
Ha salak eminim eminim. Ha salak.
Evet salak.
Bak almayacağım lan, şaka yaptım. Bakıyorum öyle.
Yürü git o zaman.
Abi Marble Cobblestone ne işe yarıyor?
Ben de bilmiyorum. Nerede la o? Nerede la o?
Za hadi git öldür.
Öldürdün mü?
Hayır.
Nerede?
Bilmiyorum abi.
Yok salak ölmüş.
La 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 la. Tüymüş.
Lan şurada. Gel.
Yaptı. Copper kılıç var mı oyunda kanka?
Var.
Oha, niye söylemedin? Kılıç yaptırırdım.
Geçti artık o günler. Abi. 3 sürüyle karşı karşıyayım.
Allah.
Keep inventory yap.
Ne patladı la.
Yoy. Ya al işte.
Aa, skeleton. Seni gördüm.
Elleme bak.
O skeletonla dalıyorum.
Benim itemlerimi elleme.
Arkadaşımı nasıl öldürürsün? Oha, bir koydum öldü lan.
Herhalde canını ben azalttım. XP'leri sen aldın.
Hayır, XP'lerin duruyor. Allah, Spider. Spiderman. Dertlere derman Spiderman.
Spiderman.
Arkadaşlar kusura bakmayın, video durmuş. Bunu fark etmemişim. Nerede durduğunu da bilmiyorum şu anda ama hiçbir şey yapmadım yani.
<laughs>
Yusuf bana şu kazmayı yaptı. Onda videodaydım galiba. Şu Copper kazma yaptı bana. Copper ingot'la. Skeleton öldürdü Yusuf'u. Ben de skeletonu geldim öldürdüm. Kardeşimin intikamı şeklinde bir olay oldu yani. Şu an örümcek sesi geliyor hala. Onu arıyorum. Ben artık koyun aramaya başlıyorum. Artık gidip koyun arayacağım ciddi ciddi. Ama sanırım bu adada koyun yok. Ya da ada mı ki burası? Yusuf şuradan denize bence bot yapıp gidelim biraz geçtikten sonra.
İyi lan.
Olur değil mi? Hani uzaktan göremediğin için sis oluyor ya.
La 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 la. Öldüm lan. Öldüm.
Beyaz beyaz spider görüyorum sislerin arasında.
Öldüm lan. Öldüm.
Zombi nerede lan?
Evet arkadaşlar.
Koş! Çok korktum lan. Ödüm patladı lan.
Elmas kılıcım nerede?
Bende değil.
Nerede?
Bilmiyorum, ölmüşündür onunlayken.
İşte sende.
Bende değil Yusuf. Ekranları paylaşıp göstereyim istersen.
Bekle ben şu... Ya hay ben şimdi...
Bende falan değil senin diye kılıcın. Ya elmas kılıcın.
Chest'indeydi, ben içeride görmüştüm.
Aldım.
Sen mi?
Evet aldım ve skeleton öldürmeye geldim. Ha, tavuklar burada, tamam. Skeleton öldürdüğüm yer.
Abi aramana yardım edebilirim ama ben almadım. Elimden o konuda bir şey gelmez. Allah Allah düştüm lan. Ha şu gülü de aldık mı? Bir kırmızı renk daha yaptım.
Abi
Arkadaşlar bu kırmızı renklerde ne yapacağımı göreceksiniz daha sonra. Yünle kıyafet yapacağım. Yani kendime yapmayı düşünüyorum tabii önce demiri tamamlamazsam.
çok lag var arkadaşlar, ben duraklatayım. Lag geçsin. Açarım.
Kırıldı, kömürler de bitti mübarek.
Geldim arkadaşlar. Buldum. Kazmamı. Ay kazma diyorum. Kılıcımı.
Meşhur kılıcın.
Ondan sonra şu skeletonu öldürmeye çalışıyorum.
Kanka.
Evet. He.
Bence Dia'yı biriktir, geniş Dia kılıç. O süper olur var ya.
Aa doğru lan.
Ben Copper Ingot'la yapacağım onu. Ama tabii ben onu Copper Ingot'la yapacağım.
Ha? Kanka. Kemik var mı?
Bende mi?
Aynen.
Var, neden?
Versene.
Kemik şeyi mi yapacağım?
Kaç tane var?
Kemik tozu mu?
Ya kaç tane var?
2 tane var.
2 tane.
Kemik tozu yapayım mı sana vermek için?
Ha?
Kemik tozu yapayım mı vermek için sana?
Yok ya, boş ver.
Tamam, kemiği veririm. Ne yapıyorsan yaparsın onunla.
Yok, yok. 5 tane kemik, bir tane de iskelet kafası gerek ya.
Arkadaşlar bu arada diyeceksiniz kaçıncı gün oldu artık, hadi eviniz yok.
Tamam.
Eviniz yok diyeceksiniz ama
Var.
şu işte eviniz diyorum. Çok özür dilerim. Çok kötü oldu bu.
<laughs> Fail.
Yatağınız. Yatağınız diyeceksiniz.
Aynen.
Özür dilerim arkadaşlar. Ama yani yapabileceğimiz bir şey yok. Koyun yok burada.
Aynen.
Ben Yusuf onu diyorum zaten. Yusuf buradan taşınabiliriz bence.
Yok be ya.
Bota gideriz abi.
Keşife çıkabiliriz de taşınmayalım.
Ne?
Arkadaşlar süremiz doldu sanırım, bir bakayım.
Bence.
Arkadaşlar süremiz dolmuş. 4 dakikada geçmişiz. Bu bölümde bir bölümün daha sonuna geldik. Bir dahaki bölüme görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayınız.